Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda yakındığım bir durumdan sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü genel sayfama bilgiler düşüyor. Merak edip bir sayfalarına göz gezdiriyorum ve bir facia ile karşılaşıyorum arkadaşlar. Bakın bizim videolarımız az izlenebilir, çok izlenebilir. Videolarımın çok izlenmesi benim için motivasyon kaynağıdır. Buradaki işime olan devamlılığımı artıracaktır. Az izlendiği zaman elbette üzülürüm arkadaşlar. Fakat sizler bizim kanalımızın perspektifini biliyorsunuz. Bizler kesinlikle yanlış bir bilgiyi ya da sizin umudunuzla oynanılacak bir bilgiyi ben kesinlikle paylaşmıyorum. İki tane kanal keşfettim arkadaşlar. Eğitim haberleri yapılıyor ya da farklı bilgilere yer veriyorlar. Fakat sürekli sınavlar ertelenecek mi? Okullar kapanılacak mı? Videolara bakayım dedim, bakmaz olaydım. Hatta kanalları engellemek istedim çünkü ana sayfama düşmelerini istemiyorum. Maalesef engellediğim zaman sadece benim gönderilerimi göremiyorlar arkadaşlar. Bu videomuzda bu konuyu dile getirmek istiyorum. Lütfen arkadaşlar bu tür kanallara prim vermeyin. Çünkü izlendikçe aynı şekilde içerik atmaya devam ediyorlar. Çünkü bu konu izleniyor. Bu konuyla diğer paylaşımlarımızı bütünleştirelim şeklinde düşünceleri olabilirler. Bir öğretmen olarak rahatsızlık duyuyorum. Sizler öğrenci olarak umudunuzla oynanmış oluyor. Çünkü bu sınavlar ve okulların kapatılması ile ilgili konular sizin ince noktalarınız. Bu noktaların farkındayım ve ben içeriklerimi kanala yüklerken bu hususlara dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Fakat bu tür kanallara prim vermeyin arkadaşlar. Çünkü gerçek anlamda beni rahatsız hissettirdi. Ayrıca arkadaşlar gönderilerimizin altına, videolarımızın altına sınavlar ertelendi diyorsunuz. İlgili linkleri paylaşıyorsunuz. Ben linklere tıkladığım zaman arkadaşlar sadece bir öngörü yazısı olduğunu görüyorum. Çünkü hiçbir resmi dayanağı yok, hiçbir resmi kaynağı yok. Diyelim ki sizler benim lafımı da güvenilir bulmuyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'nı arayın arkadaşlar. Şu anda ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sayfasına bakın. Zaten sınavlar ertelendiği zaman emin olun tüm kanallardan gerekli açıklamalar yapılacaktır. Ayrıca gerekli gruplarda paylaşımlar yapılacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı Twitter'da, Instagram'da, keza Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk sınavlar ertelendiği zaman gerekli bilgilendirmeyi yapacaktır. Bu tür haber sitelerine de lütfen prim vermeyin. Tıklanmak için yapılan şeylerdir arkadaşlar bunlar. Lütfen bizler bilinçli bireyler olarak bu eksilerin önüne geçelim. Sizlerden isteğim bu yönde arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.